Kırmızı Oda. Kırmızı Oda'nın yeni bölümünde neler olacak? Alyanın hikayesi nasıl olacak? Hepsi ve daha fazlası için videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizi hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dikkat! Videonun bundan sonraki kısmı spoiler içerir. Alyanın annesi hapisten çıktıktan sonra annesi ve babası ve Alya eşyalarını toplayıp İstanbul'a yerleşir ve Alya'nın şu an oturduğu eve taşınırlar. Alya'nın annesinin psikolojisi iyice bozulmuştur. Öyle ki kendi kendine konuşmaya bile başlamış, Alya'yı kendisine tam bir düşman ilan edip her fırsatta hakaret edip fiziksel ve psikolojik şiddet gösteriyormuş. Babası da geceleri geç gelip o da Alya'nın annesine fiziksel şiddet gösterip Alya'yı her zaman olduğu gibi yok sayıyormuş. Hikayenin en hüzünlü kısmı şöyle oluyor. Alya'nın annesi bir gün Alya'yı banyoya götürüyor. Alya'nın elini kolunu bağlayıp Alya'nın gözü önünde kendisini asıyor. Bir çocuk için bundan daha acı ne olur ki diye düşünüyor insan. Ve Alya'nın bu halde olmasına hiç şaşırmamalı. Ama doktor hanım Alya'nın hayatını tamamen değiştiriyor. Önce oturduğu evden taşınmasını sağlıyor, daha sonra kuaföre götürüyor. Hatta estetik yaptırıp çok güzel bir genç avukat oluyor Alya. En azından sonunun mutlu bitmesi içimizi biraz daha olsun rahatlattı. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.